Sayın Başkan, tebrik ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Gerçekten müthiş bir zafer. Galatasaray üç ikilik deplasman galibiyetiyle dönüyor. bir birin rövanşında ve adımızı artık son sekize yazdırdık. Kutluyoruz ve düşüncelerinizi, yorumlarınızı merak ediyoruz.
Ee, ben öncelikle e, buraya kadar gelip destek veren bütün taraftarlara e, sevgilerimi e, gönderiyorum. E, televizyon başında bu maçı izleyen dostlarıma ve taraftarlarımıza da bütün spor severleri kutluyorum. E, aslında çok güzel bir gece geçirdik burada e, ve bu akşam dönüyoruz. E, her şey gönlümüzce oldu. E, çok e, ciddi, çok e, karşılıklı bir mücadeleyle geçen bir maçtı. E, bunu keyifle izledik. E, başarılı da olduk. E, her şeyden evvel e, teknik heyetimizi ve bütün oyuncularımızı kutlamak gerektiğine e, inanıyorum. E, bunun tadını hepimiz inşallah önümüzdeki günlerde çıkartacağız. E, Galatasaray'ın önüne yeni bir devir açıldı e, ve e, durdurulamaz yükselişimiz devam edecek. Bunu bütün spor severlere ve taraftarlarımıza şimdiden duyurmaktan mutluluk duyuyorum.
Sayın Başkan, tabii etap etap düşünüyorsunuz hep zaferleri, galibiyetleri kuşkusuz. E, bugün yaptığımız röportajda da buna değinmiştik. Grup kuralları çekildiğinde öncelikli hedefi on altı olarak, son on altıya kalmak olarak belirlemiştiniz ama şimdi sekiz, artık bundan sonra herhalde dört ve final gibi yavaş yavaş ileri doğru bakacağız.
Valla gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Bunun için de e, farkındaysanız elimizden gelen her türlü çalışmayı ve desteği getirmeye çalıştık bugüne kadar ve bundan sonra da bu devam edecek. E, yokluya yokluya yolumuzu aç- açacağız.
E, Sayın Başkan, bir de maç öncesi bugün e, takımı otelde ziyaret ettiniz ve bir toplantı yaptınız. Biz de Galatasaray T V ekranlarına o konuşmanızı getirdik. E, orada bir sürprizden bahsediyorsunuz futbolcularınıza ve Fatih Hoca size açıklayacak diyorsunuz ama artık herhalde açıklandığına göre sizin ağzınızdan da buradan seyircilerimize duyurmamıza bir sakınca yoksa alabilir miyiz?
E, Valla e, oyuncularımıza ve, ve teknik heyetimize e, sürpriz olarak bahsettiğim şey onların bu başarılarını en azından e, bir hediyeyle e, kutlamaktı. E, bunu hak ettiler, fazlasıyla hak ettiler ve e, hak ettikleri şeyi de alacaklar.
Peki Sayın Başkan, tekrar tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Umarız yarı final mutluluğunu da buradan beraber yaşarız, paylaşırız. İyi akşamlar, iyi yolculuklar diliyoruz.
İyi akşamlar, çok teşekkür ediyorum, iyi yayınlar.
Bence çok irdele.